Evet, branş başlığı altında zümre bilgilerini şimdi gireceğiz. Zümre bilgilerini niçin giriyoruz? Çünkü ders yüklerini hesaplamak için dersleri branşlara, branşları da zümrelere bağlayarak böylece bir yapı oluşturmaya çalışacağız. Evet, tüm zümrelere burada girilmiş vaziyette. Evet, zümrenin adını giriyorsunuz buradan. Örneğin Türkçe zümresi, kaydet diyorsunuz. Aşağı kaydediyor. Bu kadar. Silmek istediğinizde ilgili şey üzerinde, branş, zümre üzerinde evet tıklayarak bunu silebiliyorsunuz. İsterseniz zümre listesini buradan yazdırabilirsiniz. Yine başlık onay değiştirme sistemi de burada. Evet.